Ben Melik Şah, Selçuk Gazi'nin soyu, Çağrı Bey'in torunu, Sultan Muhammed Alparslan'ın oğlu. 17 yaşında Selçuklu'nun şerefli tahtı saltanatına oturan, Yüce Allah'ın davasını hakim kılmaya ve devletini yüceltmeye ant içen, kılıcında adalet taşıyan, cihanın dört bir yanına bu adaleti götüren, zalimlere pençe vuran, mazlumlara kanat geren, küffarın zulmüne karşı ömrü gazalarda geçen. Şimdi yine gaza vakti geldi. Küffar kılıcımız altında tarumar olacak. Hakla çarpan yürekler ya şehit ya gazi olacak. Hakla çarpan yürekler ya şehit ya gazi olacak.